Antalya Büyükşehir Belediye'mizin on üç Ekim iki bin yirmi üç tarihli olağan meclis toplantısının ikinci bileşimi için parmak iziyle oturum açılması hususunu arz ederim.
Burada mı İl Başkanı? Hı?
Göremiyorum şu an. Değil ama.
Basın kuruluşlarıyla ilgili bir not.
Evet, çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli meclis üyesi arkadaşlarım, çok değerli bürokrat arkadaşlarım, basınımızın değerli mensupları. Ekim ayı devam meclisine hoş geldiniz. Yeterli katılımın olması nedeniyle oturumu açıyorum. Buyurun Ruhiye Hanım.
Sayın Başkanım, ikisi farklı. Sayın Turgay Genç, Sayın Hüseyin Balya, Mehmet Ali Erdoğan, Hasan Özdemir, Mutlu Ulutaş, Enver Aputkan, Şükrü Sözen, Fırat Demirci mazeretli olmaları yönlerinde beyanda bulunmuşlardır. Mazeretli sayılmaları hususunun oylanmasını arz ederim.
Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar.
Sayın Başkanım, Mehmet Ali Yılmaz Başkanım da mazeretliyim. Şu anda geldi. Onun da mazeretli sayılması.
Onu da ekleyelim. Evet, arkadaşlarımız mazeretli sayılmıştır. Devam edelim.
Sayın Başkanım, bir tane on birinci maddeye göre konumuz var, arz ederim.
Buyurunuz.
Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on bir sekiz iki bin yirmi üç tarihli toplantısında gündemin otuz yedinci maddesinde görüşülerek Ulaşım Komisyonu ve Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilen ticari taksi durak bedel ve şartlarının belirlenmesi işlemleriyle ilgili Ulaşım Daire Başkanlığı'nın on birinci maddeye göre teklifinin Plan Bütçe Komisyon raporu doğrultusunda görüşülmesi hususunu arz ederim. Gündemin yirmi dokuzuncu maddesine eklenmiştir efendim, arz ederim. Bundan fotokopi çekin.
Evet, ekliyoruz. Devam edelim.
Gün, Sayın Başkanım, gündemin tüm komisyon raporlarının okundu kabulü hususunun oylanmasını arz ederim.
Oylarınızı arz ediyorum.
Tüm komisyon raporları okunmuş sayılmıştır.
Sayın Başkanım, gündemin ikinci maddesi arz ederim.
Buyurun.
Komisyon raporu uygundur.
Serhat Bey, ikinci madde mi?
Çekimseriz grup kararımız.
Uygundur. Uygundur başkanım.
Uygundur başkanım.
Oylarınızı arz ediyorum.
Yoktur. Bunu Mehmet Ali'ye attıydım ben o zaman. Mehmet Ali aradı. Gönderdim. Yok abi, Asfalt yoktu yoktu ya. O zaman da yoktu, ben hatırlıyorum. Levent abi, taksicilerle ilgili komisyon raporu var mı? Telefonunda falan geçen gündeme gelen. Komisyon raporu var ya o zaman. Var mı sizde görüntüsü falan? Bir baksana. Yok abi, as o zaman da yoktu ya. Şart değil, o bende de var. O raporun dayanağında şey vardı. Ama liste bu ya. Bu liste değişmedi.
Evet arkadaşlar, oy kullanmayan arkadaşlar kullansa, bu çünkü şey, e, itfaiye aracı falan filan alınacak. Antalya için çok çok önemli ve değerli şey bu. Şimdi e, bu Antalya kamuoyunu ilgilendiren bir konu. Antalya'yı seven, Antalyalı'yı seven bu bir ihtiyaç. Yani burada burada başkanla ne, bunun bu konunun ne alakası var? Bunun ya biz de yıllardır meclis üyesiyiz. Böyle bir şey yok. Neyse, polemiğe gerek yok ama Antalya'yı düşünüyorsanız, Antalya diyorsanız buna vermek zorundasınız. Çünkü bunun açıklaması belli. İtfaiye aracı alınacak, bir sürü şeyler alınacak. Yani e,
Dilekçeye gerek yok ya.
Peki. Zaten kabul edildi. Teşekkür ediyorum. Kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, gündemin üçüncü maddesi arz ederim.
Komisyon raporu uygundur.
Serhat Bey.
Çekimser.
Uygundur.
Uygundur. Uygundur.
Oylarınızı arz ediyorum.
Başkanım orada elli dördü bulmak gerekiyordu. elli ikide kaldık. İbrahim ne dedi?
Şeyi sordum, İbrahim elli iki kurtarıyor dedi.
Sen çoğunluk elli dört ama
İşte geldim bana da elli dört söyledik.
biliyorum biz anladık onu dedim ya.
Hmm.
İnşallah hepsini çıkmaz.
Ne diyeyim? Yok mu zaten? Ne diyeceğiz başka?
İki kişi daha kullansa yetiyor.
İki kere kullansak yok mu gelmeyenin birini çakın.
O, hayır, oylamayı açıyor.
Tamam canım. Evet arkadaşlar, oy kullanmayan arkadaşımız var mı? Bir. Toplam kaç? yüz üç, elli iki. Tamam, şimdi oldu. Ka- <laughs> kabul edilmiştir.
Gündemin üçüncü maddesi arz ederim.
Üçü yaptık, üçü yaptık, dört.
Dördüncü madde.
Heh. Evet.
Gündemin dört dahil, on bir dahil sıralı maddelerinin toplu oylanmasını ve komisyon raporları doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
Serhat Bey.
Uygundur.
Arkadaş, diğer gruplar arasında bir sakınca yoksa tamamını oylayalım.
Tamamını. Uyar mı?
Ee, on ikinci maddede bir tarih düzeltilmesi yapacak. O, o yüzden onu ayrı tuttum.
Düzeltin.
Tamam, dört on bir yapalım.
on ikinci maddedeki on ikinci madde kayıtlara geç.
Sonra bir daha yaparız. Evet. Devam et. Buyurun.
Uygundur.
Evet. dört dahil, on bir dahil aradaki tüm sıralı maddelerin toplu oylanmasını ve komisyon raporu doğrultusunda oylarınızı arz ediyorum. Evet, kabul edilmiştir. on ikinci madde.
Gündemin on ikinci maddesi arz.
Ee, Sayın Başkanım, gündemin on ikinci maddesinde komisyon raporunda on beş on bir iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olmak üzere yazılmış bir hata yapılmış. on beş on iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olmak üzere şeklinde düzeltilerek komisyon raporunun komisyondan geldiği şekliyle o, kabul.
on beş on.
on beş on bir iki bin yirmi üç tarihinin on beş on iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olmak üzere şeklinde değiştirilerek oylanmasını öneriyoruz.
Evet. Serhat Bey.
Uygundur.
Deniz Hanım'ın dediği gibi uygundur.
Uygundur. Uygundur başkanım.
Evet. on ikinci maddede on beş on iki bin yirmi üç tarihi olarak değiştirilerek oylanmanı, oylarınızı arz ediyorum. Nasılsa kullanmıyorsun. Evet, kabul edilmiştir. on altıncı madde. Şey, on üçüncü madde.
Yok, on üç. Gündemin on üçüncü ve on dördüncü maddelerinin birlikte oylanmasını ve komisyon raporları doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
Serhat Bey.
Diğerlerinde bir sıkıntı var mı?
Başkanım, sıkıntı yoksa hepsini oylayabiliriz.
Yoksa hepsini beraber.
on beşinci maddede bir e, şerh var, o yüzden.
O şehri kaldırıyoruz. Bizim şehrimizi biz kaldırıyoruz şehrimizi.
Tamam, hepsini oylayalım.
O zaman e, on üç dahil, yirmi yedi dahil, yirmi sekizde de mutabık mıyız arkadaşlar?
yirmi sekizde mutabık mısınız?
Mutabıkız.
O zaman e, on üç dahil, yirmi sekiz dahil.
yirmi dokuz da var şimdi önergeyle.
Evet, yirmi dokuzuncu maddede geldi komisyonda oy birliğiyle.
Evet, on üç dahil, yirmi dokuz dahil.
yirmi dokuz dahil toplu oylanmasını ve komisyon raporları doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
Uygundur. Selçuk Bey?
Uygundur.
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 Evet, on üç dahil, yirmi dokuz dahil aradaki tüm sıralı maddelerin toplu oylanması ve komisyon raporu doğrultusunda oylarınızı arz ediyorum.
Çıkmadı. Konum olarak yapıyor tabii. Bir dakika. Vallahi bu şehrin oldu.
Evet, kabul edilmiştir. Ee, Ekim ayı devam meclisimiz, aldığımız kararlar Antalya'mıza hayırlı olsun.
Kasım.
ASAT Genel Kurulu ile ilgili iki dakikalık bir mola.
Evet, Sayın Başkanım, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Kasım ayı iki bin yirmi üç tarihli meclis toplantısında on üç Kasım Pazartesi günü saat ikide yapılması eğer meclis tarafından uygunsa arz ederim. Bütçe ayıdır, yirmi gün sürecek.
Gruplarımız uygun mudur? Uygun mudur arkadaşlar on üç Kasım?
on üç Kasım.
Tamam. on üç Kasım yapılacaktır. ASAT Genel Kurulu için bir iki dakika mola. Sistem için arkadaşlar. Yani.